Soner Aras 12 yıl önce 16 yaşındayken iki kolunu da tarım aletine kaptırarak kaybetti. Kolları olmamasına rağmen kendi işinin büyük bölümünü halletmeyi başaran Soner, tekvando antrenörü Halil Koçak'ın dikkatini çekti.
Soner arkadaşımız çarşıda gördüm. Bir arkadaşla geziyordu. Oradan çayı içmesi benim dikkatimi çekti. Yani çayı kendi elleri olmadığı halde içebildi, dikkatimi çekti. Onun yanına giderek salonuma davet ettim. Salonuma gelmesini söyledim. Salonuma bir gün beni ziyarete geldi, izledi. Ertesi gün hemen arkadaşları görünce adapte oldu. Antrenmana başlamak istediğini söyledi. Soner'i çok kısa zamanda güzel yerlere getirdik.
Soner, Halil Koçak'ın daveti üzerine hemen antrenmanlara başladı. Ve emeklerinin karşılığını Ocak ayında yapılan Paralimpik Türkiye Tekvando Şampiyonası'nda zirveye ulaşarak aldı.
Yani hayata tutunmak, bir şeylerle uğraşmak istedim kendimce ve başardım birçok şeyi. Çalışmayı, ne bileyim işte sporu. Spor hayatına da tekvandoya Halil hocamız sağ olsun önder oldu. İddia var. İddia Allah nasip ederse şu İtalya'da Avrupa Şampiyonluğu var. Açık Avrupa Şampiyonluğu. İşte orada derece yapmak hedefim.
Soner Aras şimdi hem antrenörünün hem de sporcu arkadaşlarının desteğiyle İtalya'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonluğu'na hazırlanıyor.